Selamlar, sevgiler. Ben Harun, hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Ağ pazarlama sohbetlerimizin ikinci bölümündeyiz ve WhatsApp eğitim kampımız hala devam ediyor. Eğer katılmayanlar varsa hemen bu podcast'in açıklama kısmında link var. Tıklayıp WhatsApp eğitim kampımıza katılabilirsiniz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. WhatsApp eğitim kampı gerçekten muazzam bir şekilde gidiyor ve insanlara vermiş olduğum bu paylaşımlar, bu eğitimler onlara fayda sağlıyor ve birilerine fayda sağladığım zaman gerçekten çok ama çok mutlu oluyorum. Neyse, çok fazla vaktinizi almayacağım. Günün hangi saatinde bu podcast'i dinliyorsanız sizi o saatten selamlıyorum sevgili dostlar. Bugün sizlere bir hikaye anlatacağım. Hikayemizin adı Piyano Etkisi. Eğer Instagram'dan sıkı bir şekilde yazılı eğitimleri takip ediyorsanız bu hikayeye denk gelmiş olacaksınız arkadaşlar. Ama ben bir kez daha sesli olarak sizlere anlatmak, aktarmak istiyorum. Evet, iki tane piyanistimiz var. Bu iki tane piyanistimiz muazzam bir kalabalıkta konser verecekler ve sahnede bir tane piyano var. Bir piyanist efsane usta, bir piyanist ise kendini usta zannediyor. Önce kendini usta zanneden piyanist sahneye çıkıyor, başlıyor çalmaya langur lungur. Kimse hiçbir şey anlamıyor ve konsere geldiklerine lanet ediyorlar. Yani öyle düşünün ki siz sahnedesiniz, insanlar size domates, patates fırlatacak konuma geliyor. Daha sonra usta olan piyanist sahneye çıkıyor, aynı piyanonun başına geçiyor ve muazzam bir resital yapıyor. Dinleyenler mest oluyor, keyif alıyor. İşte uzunca bir süre sahnede kalıyor usta olan piyanistimiz. Ve piyanist konserini bitirdiğinde kalkıp insanları selamlayıp hemen odasına doğru gidiyor. Odaya geldiğinde orada ne var? Usta olmayan piyanist var. Ona diyor ki ya arkadaşım, neden düzgün çalmadın? Neden insanlara zevk alabilecekleri bir resital yapmadın? Ve çaylak piyanist şunu söylüyor. Ben aslında harika müzikler yapıyorum ama piyano bozuktu. Bakın, burası muazzam, burası harika. Her defasında, her yerde bu hikayeyi anlatmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Şimdi hangi işin içinde olursanız olun veyahut da hangi firmada olursanız olun, network marketingin bir dalından tutunup bu işin içine girdiyseniz ve bu işte ustalaşmıyorsanız tıpkı o çaylak piyanist gibi olursunuz. Yani ne yaparsınız? Yani ben bunu yaparım ama ürünler kötüydü. İşte ben bunu yaparım ama kazanç planı kötü. İşte ben bunu yaparım ama işte firmam bana yeteri kadar destek vermiyor. Sponsorum bana yeteri kadar destek vermiyor. O şunu yapmıyor, bu bunu yapmıyor. Sürekli ne vardı? Mazeretler, bahaneler, mazeretler, bahaneler. Sürekli olarak bu böyle gelip gidecek. Ama işimizde ustalaşırsak birçok insana yol gösterebiliriz. Bakın ağ pazarlama profesyonellerinin hepsinin başlangıç noktası neredeyse hepimizinkiyle aynı. Hiç kimse işte 1 milyon lira kazanırken veyahut da 1 milyon dolar kazanırken ayda network marketing ticaretine girmiyor. Yatırımcılar haricinde, şirket kurmak haricinde. Bizim gibi insanlardan bahsediyorum. Bizimle aynı gemide olan, bizimle aynı gemide hareket eden, bizimle aynı şekilde yol alan arkadaşlarımızdan bahsediyorum. Dünyadaki bütün profesyoneller sıfır noktasından başladı. Ve hepimiz için şartlar eşit, şartlar aynı. Tek yapılması gereken denemek, öğrenmek, deneme yanılma yöntemiyle sistemin daha iyi bir şekilde nasıl çalıştığını anlayabilmek. Eğer biz bunu doğru bir biçimde gerçekleştirebilirsek, eğer bunu doğru bir şekilde yapabilirsek o zaman sırtımız yere gelmeyecek ve ne sistemi suçlayacağız, ne şirketi suçlayacağız, ne sponsoru suçlayacağız, ne takım arkadaşlarımızı, ne de herhangi bir şey. Yani ortadan mazeretleri, bahaneleri aslında kaldırmış olacağız. Dolayısıyla tekrar altını çiziyorum. Bizler aynı gemideyiz. Hepimizin başlangıç noktası kocaman bir sıfır. Bazı insanlar bunu doğru bir şekilde yapıyorsa öncelikle onları bir izlememiz gerekiyor. Onlar ne yapıyor? Bir onları kopyalamayı deneyelim. Eğer onların sistemleri çalışmıyorsa o zaman ne yapacağız? Kendi sistemimizi oturtacağız. Kendi sistemimizi baştan yaratacağız. Ve biz bu sistemi baştan yarattığımızda o zaman işte mazeretler, bahaneler, şikayetler ortada kalmış olmayacak. Ve bizler en iyi şekilde gemimizin kaptanı olacağız ve takım arkadaşlarımızla birlikte o geminin küreklerini hep birlikte çekiyor olacağız sevgili dostlar. Piyano etkisi gerçekten harika bir hikaye. Bunu bugün burada dinlediniz veyahut da farklı bir yerde okudunuz veyahut da Instagram'da beni takip ederken o yazılı posta denk geldiniz, okudunuz. Bunu takımınızda paylaşın. Bu sesli mesajı gönderin veyahut da siz anlatın. Veyahut da Instagram'daki o görseli gönderin ki arkadaşlarımız herkes için şartların aynı olduğunu bir kere anlasın. Anladıkları zaman, bazı şeylerin farkına vardıkları zaman zaten arkası çorap söküğü gibi gelmeye başlıyor sevgili dostlar. Evet, Değer kattınız yine kendinize, harikasınız. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer bu podcast'te de sizlere böyle güzel bilgiler aktarabildiysem, güzel bir motivasyon verebildiysem ve farkındalık yaratabildiysem gerçekten çok mutluyum. Görüyorum ki WhatsApp eğitim kampında da arkadaşlarımız gayet memnun, şikayetçi değiller. Çünkü onlara gönderdiğim eğitimlerin yerinde eğitimler olduğunu söylüyorlar ve bu da beni açıkçası mutlu ediyor. Dolayısıyla sevgili dostlar, ne yapıyoruz? Eğitimleri kaçırmamak adına YouTube kanalımıza abone oluyoruz. Çünkü podcastları artık Spotify'dan yayınlamıyorum. Sadece YouTube'dan yayınlayacağım ve yine WhatsApp eğitim kampında herkese bildirimleri göndermeye devam edeceğim. Öyleyse kendinize iyi bakın. Bir sonraki eğitimde, bir sonraki toplantıda, bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Sevgiyle kalın dostlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.